Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Petrolhead'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Petrolhead'da polis roleplay yapacağız ve polis roleplay'imizin aracı başlıkta da görüyorsunuz. Ve şimdi yüzü gözünüzde de <laughs> gördünüz. Ford Transit. Şöyle göstereyim bir dakika. Bunlar değil. Şöyle. Neyse zaten aldım. Bunu almıştım. Hatırlıyorsunuz videosu da var. Açıklama kısmına da koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi o zaman hadi hazırız. Hadi geçelim. Ben odayı açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi hemen açılır. Ee, aracımız kullanılıyor. Polis de olsun, jandarma da olsun, e, Yunus polis de olsun e, kullanılıyor. Tabii ben <laughs> kovalamacılar katılacağını düşünüyorum, zannetmiyorum. Tabii kısalar, uzunlar, dörtlüler, stoplar da şu şekil ve geri geri giderken de şeyler şu şekil. Şöyle tamamlanıyor. Önden de bakarsak uzunlar, şey kısalar, uzunlar ve dörtlüler. Dörtlüler belli. Evet. Hadi geçelim. Ee, içi de bu şekil. Şöyle. Yani. <laughs> Şurada bir harita gibi bir şey de var ama o çalışmıyor tabii ki. Görsel. Şimdi ee, dediğim gibi bu yani bu aracın zaten şey <laughs> hırsızları kovalayacağını zannetmiyorum. Yani büyük bir araç olduğu için dönmez, zor döner. Ama ee, taşıma konusunda daha çok diyebilirsek o tabirde olabilir. Bu arada iki bin beş yüz olarak arttı. Biliyorsunuz geçen bir şey almıştık, yeni dükkan almıştık. Hmm. Hatta dükkanımız şurası, tam karşıdaki yer. Yani hadi geçmiş olsun. Bunu durdurmak imkansız yani. Ben bunu yakalayabilirsem bana helal olsun bu araçla. Oo, ben, ben hakkını yemişim Transit'in. Transit hızlıymış bayağı. Vay be. Oo. İşte şaşırdım valla. Çok yani düşünmezdim yakalayacağını. <laughs> Bunu Ha şöyle şeyde şöyle. Üstteki şeyde yanıyor. Stoplarda. Buyurun. <laughs> Ya güzel araç. Keşke şu yan kapaklar da açılsa şöyle falan. Ya güzel bir araç. Gerçekten çok güzel bir araç. Hani bakın şöyle göstereyim. Hey be. Tamam hadi gidelim. <laughs> Şimdi ee, arkamızda bir yer var. Şöyle dönelim. Yani zaten bunu çok yapacağımızı zannetmiyorum ama gene yap <laughs> kovalayalım. <clears throat> Böyle arka. Peki şey diyeceksiniz arkadaşlar, şimdi bu polis roleplay üst üste geldi. Ee, aslında ben yani bilerek yaptım arkadaşlar, çünkü polis roleplay <laughs> biraz daha uzun. Şey, daha iki tane kaldı aracı. Lan dur, ben nereye bak. Şöyle iç kameraya geçelim. E adam gitti, ben <laughs> salaklık yaptım burada. Polis memuru delirdi. Gel buraya, gel buraya. Ee, yirmi saniye. Oo. Bu nasıl bir şey arkadaş? Yani yirmi beş otuz saniyede yakalıyoruz adamı. Böyle bir şey var mı? Vay be. Bu arada cüzdan sahibi şuradan. Heh, şuradan. Şimdi yolu hatırlamıyorum tam fazla. <laughs> Kaç? İki tane görev yaptık şu anda da. Güzel. Yani ben <laughs> bu aracı yakalayacağını düşünmüyordum. <coughs> Demek ki yanılttı beni araç. Şöyle bir, şöyle bir gezelim. Zaten yeni görevde çıktı. Dur lan dur. Ama böyle olmadı bak, seni o kadar övdük.
Evet. Ee, nereden bu araba? Görev. Görev yok. Ha burada. Ya tam da tam ben şeyden. Aha arkamda çıktı bir de. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bak işte ben salaklık. Nereden bu araba? Ha. Vay üçkağıtçı vay. Kaçarsın ha. Göremiyorum ki ben önümü bu araba <laughs> şeyden. Yani zor bela görüyorum şöyle. Kaçtı o kaçtı, tamam yapacak bir şey yok artık. Ulan araba seni o kadar övdük. Ulan Ford. Onu bana mı reva görüyorsun? Tamam yakaladık bir sürü. Şöyle içe geçeceğim çünkü çok göremiyorum arkadaşlar oradan. Evet. Yalnız bu da iyi şey oluyor, dönüyor falan. Dönüşleri güzel. Beğendim onu. Bak işte bir anda <laughs> dönme. Lan ne oluyor bir dakika. Araba kafayı yedi. Allah kahretmeyin. Erkenden sevinirsek böyle olur işte. Ya şu aynalar da çalışsa sana güzel olur da. Nerede bu? Aslında biz burada beklesek mi? <laughs> Zaten geri gelecek buraya. Yani o zaman güzel olurdu ama işte oyun hemen kapatıyor şeyi. Yani iptal ettiriyor. Buraya gelen. Aha önüne çıktık vallahi. E, aksiyon filmi çekiyor sanki. Ya dur gelsin. Basmıyor. Transite basmıyor. Ulan transit. Ulan transit. Gel lan sen de buraya. Kaçamazsın benden. Biliyordum böyle yapacağını. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bak burada yakalıyor. Heh, yakaladık. Evet iki dakikada olsa yakaladık arkadaşlar. <laughs> Gözümüzden kaçmadı. Nerede mu? Ha oradaymış. Gerçi ben onun önüne atladım ama nasıl yakaladım?
Şuna bak abi ya, kurtar diyelim bir dakika. Ya yapacak bir şey yok. Vay arkadaş, transitte ne? Transit azim. <laughs> Şimdi nerede devam ediyoruz? Güzel. Ha, gördüm zaten, şuradaymış. Evet, üçüncüyü de yakaladık. Tabii üçüncüsü biraz zor oldu ama olsun, yakaladık sonuçta. Büyük bela yakaladık. Arkadaşlar. Hadi. Ee, son bir tane daha yapalım görev, ondan sonra bitirelim diyorum ben. Zaten yirmi bin lira olmuş. Paramızda. Orada biriken. Neredeydi lan o hırsız bir? Bakayım. Ha, ileride var. Hadi gidelim o zaman ileride. Buradan mı? Ha, bu evet, buradan da var. Evet, gördüm şurası. <clears throat> Şöyle duralım çünkü önümüze <laughs> geriye dönmesi sıkıntı oluyor. <coughs> Şöyle gene göremiyorum. İçe geçeceğim vallahi. Hadi bak çok <laughs> bu beni uğraştırma diyecektim ama salak. Salakça bir şey yaptı bu da. Biz doğru düzgün uzaklaşmadık ki mekandan. Kaç? on yedi on sekiz saniyede ne yakaladık ki? Neyse. Önemli değil. <laughs> Dursana, araba durmuyor. Dursana. Tamam. Evet arkadaşlar. Artık burada bırakalım. Gördüğünüz gibi polis hırsız polis roleplay yaptık. Hırsızları yakaladık. Nerede bizim aracımız? Evet. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.